Hava kaynaklı ısı pompası, evin ısıtma, soğutma ve sıcak su ihtiyaçlarını doğal gaz veya diğer fosil yakıtlar kullanmadan karşılar. Bir dış üniteyle evler, ticari ve endüstriyel tesisler dahil olabilir. Enerji maliyetlerini azaltırken verimliliği ve sürdürülebilirliği artırır. Üstelik yüzde yetmiş beş hava ve yüzde yirmi beş elektrik kullanır, büyük ölçüde yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanır. Üstün teknolojik gelişmeler sayesinde yeni nesil ısı pompaları çetin kış koşullarında eksi otuz derecede etkileyici bir verimlilikle çalışabilir. İlk etkili kullanımı bin dokuz yüz yetmişlerde gerçekleşmiş ve doğalgaz kesintilerinde yüzde yetmişe kadar kullanım oranı ile adeta bir kurtarıcı olmuştur. Isı pompaları, güneş paneli sistemiyle entegre edilerek enerji verimliliği ve maliyet tasarrufu daha da artırabilir ve enerji bağımsızlığına adım atabilirsiniz. Isı pompaları, karbon emisyonunu minimuma düşürerek daha yaşanabilir bir dünya için en önemli adımlardan biridir.